İsmim Ferhat Aydın. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın EYS projesi kapsamında Erzurum'un Uzundere ilçesinde jimnastik antrenörü olarak görev yapmaktayım. Buradaki temel amacımız çocuklarımıza sporu aşılamak, sevdirmek ve spor alışkanlığı kazandırmak. Temel motorik özelliklerini geliştirmek, diğer spor branşlarına ön hazırlık, jimnastik branşıyla beraber yapmak, obeziteye karşı savaş açmak, teknoloji bağımlılığından çocukları uzaklaştırmak ve sporu sevdirmek. Ailelere önerilerimiz, bazı aileler derslere olumsuz etkilediğini söylemekte ama bu yanlış. Tam tersi spor derse engel değil, destektir. Ailelerimizi, çocuklarımızı spora yönlendirmeye davet ediyorum. İlçemizde tekvando, jimnastik, güreş, futbol ve takım sporları olarak burada eğitimlerimiz devam ediyor ve çok aktif bir katılım söz konusu. Sadece jimnastik branşında 60'a yakın öğrencimiz var. Burası küçük bir ilçe olmasına rağmen inşallah bu sayı katlanarak devam edecek ve sporu ülkemize yayacağız.
Jimnastik. Böyle geriye salto, öne salto falan. Teknoloji bağımlılığından uzak durmak için jimnastik yapıyoruz. Jimnastikte flik flak ilk ısınıyoruz. Sonra böyle şeye geçiş yapıyoruz. Zor hareketlere. Onları yapıyoruz. Sonra böyle hoca başka öğreneceğimiz şeyleri yapıyor, yaptırıyor. Biz onları yapıyoruz. Bence çok güzel.
Yavaşça Kübra. Hareketlerle birazcık bekliyorsun. Evet. Gevşek Bacaklarını salın. Dinlensin bacaklarını. Hadi. Evet, şimdi ortaya geç. Ortaya. Kelebek hareketini herkes yapıyor. Kelebek. Aferin. Aç kapa, aç kapa. Hadi bakalım. Hop, tut ellerinle. Şöyle aç kapa, aç kapa. Aç kapa, aç kapa. Biraz daha çekelim. Evet, aç kapa, aç kapa. Hadi. Hadi. Evet. Şimdi bırak. Bakayım bacaklar. Tutuyoruz. Gel Yusuf, Yusuf sen gel. Gel. Sen geç bakalım. Geç. Evet. Sen de geç Yusuf. Önce geliyoruz. Ellerimizin içi yerde olacak. Şu. Tuttuk ayaklardan. Kalktık. Çıktık mindere. Gel gel gel. Oturduk yine. Hop. Aferin sana. Hop. Aferin. Çok güzel. Gel bakalım. Kalkalım böyle otur. Bak ben de. Evet. Eller. Hop. Aferin. Gel bakalım. Otur. Eller yerde. Kafamızı içeriye doğru çekiyoruz. Hop. Aferin. Evet. Tamam. Şimdi. Yürüyoruz. Ben yardımcı olayım sana. Devam. Aferin. Devam et. Devam et. Devam et. Devam. Evet. Devam et. Devam, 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 devam. Aferin. Gel. Gel hadi şunu olacağım. Aferin, güzel. Evet. Aferin. Evet, çok güzel. Gel.
Hadi.
Aferin, çok güzel.